Ahşaptan tuğla, uzay yolculuğunda kullanılacak roket, elektronik seçim sandığı. Hepsi %100 Türk yapımı. İlginç icatlar Buluş Fuarı'nda sergilendi.
Onlarca teknolojik alet, hayatı kolaylaştıran buluşlar, %100 Türk yapımı olan birbirinden ilginç icatlar. Ev sahipliğini Türk Patent Enstitüsü'nün yaptığı Uluslararası Buluş Fuarı'nda 144 buluş tanıtıldı. Örneğin ev inşa etmek için kullanılan bu çevre dostu ahşap tuğla.
Demir, çimento, kum hiçbir malzeme kullanmadan 10 günde 4 kişiyle 60 metrekarelik iki katlı bir ev inşa edebilirsiniz. İşte bu ahşap tuğlalar sayesinde tamamen Türk buluşu.
En büyük özelliği katlanabiliyor olması. Katlandığı zaman 4 kat küçülüyor olması.
Giresun'da öğretmenlik yapan Celalettin Turkar'ın yaptığı uzay mekiği roketi de fuarda yerini aldı.
Bizim roketimizde roketi hareket ettiren itki kuvveti roketin içindeki patlayan şu kısım var, görüyorsunuz. Burada patlama gerçekleşiyor ve elde edilen oluşan basınçlı gaz roketin üst tarafına doğru hareket ederek roketin başına çarpıyor ve böylelikle roketin hareket etmesi hareket etmiş oluyor.
Yürüyen merdivenlerde elimizi bu el koyma bandına koyuyoruz ve hijyeninden genelde şüphe ederiz ama artık onun için de bir çözüm bulundu. Artık bu makine sayesinde el koyma bantları 7/24 dezenfekte edilecek.
Fuarda savunma firmalarından Havelsan'ın yaptığı elektronik seçim sandığı da vardı.
Seçmen bu kimliği, kendisi için olan bu kimliği sandığın başına gelerek makineye yerleştiriyor ve eğer geçerli bir oy pusulasıysa makine ilgili kodları kontrol ederek ona oy kullanacağı sistemin veya seçimin ne olduğunu gösteriyor. Seçmen seçimini yapıyor. Kararında eminse tamam düğmesine bastığı anda biz seçmenin oyunu nereye saydığımızı ve sayım o anda gerçekleşiyor.
İstanbul Kongre Merkezi'ndeki fuar pazar gününe kadar açık olacak.
Okunmuş pirinç taşımak, türbe ziyareti.